Hazır mıyız Berat?
Buranın ağacı ne olmuş?
Ne?
Ağacı ne olmuş?
Ne olmuş ağaca?
Kocaman olmuş.
Ağaçlar büyümüş mü? Aha, motor arızalanması yandı, gördün mü?
Hatta bir gün niye yanıyor ya?
Oy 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 oy. Oy, vurma vurma vurma. Vurduk mu? Oo. Baban da mı driftçiydi?
Ağaçlar bayağı büyümüş.
Güzel olmamış mı? Gayet güzel sürüyorum Berat.
Bence de.
Oy! Oo, silme silme. Sıfır sıfır. Selamun aleyküm. Şuradan mı geç? Oh, çarptık be.
Lan.
Bunu bilerek yaptım. Bunu bilerek yaptım. üç yüz altmış diyorlar buna. Döndüm. Bir daha. Oo, arkayı vurduk ya. Neyse. Çarptım Berat. Debriyaja basmayınca öyle oluyor. Sürdüğümüz araç E doksan. Girdiğimiz server C M L Gaming. Bu arabayı çok seviyoruz. Çok kolay. Drift atıyor. Trafik çok iyi.
Oo, oo, oy.
Lan bayağı iyi vurdu valla.
Önü kalktı lan arabanın.